Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Bugünkü eğitim çalışmamız Bitcoin B T C U S D. Bu arada değerli dostlarım, kanalıma destek amaçlı abone olursanız e, sevinirim değerli dostlarım. Videolarımın altında da herhangi bir Bitcoin veya borsa tarafında herhangi bir hisse soracak olursanız grafik olarak destek ve direnç şeklinde size yardımcı olmaya çalışırım değerli dostlarım. Evet değerli dostlarım. Dediğim gibi buradaki anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlattıklarım size ciddi şekilde zarar verebilir. Şimdi değerli dostlarım, evet, grafiğimize baktığımız zaman şurada bir obo görüntüsü vardı. O obo görüntüsü ortalama on dokuz binden yirmi üç bin bandına denk geliyordu. Bundan dolayı çoğu yatırımcı buraları beklediğini söylüyorlardı. Ve çok insan buraları beklediği için formasyon olarak normalde beklenebilirdi. Ama şimdi e, baktığım zaman farklı bir e, boyuta girmiş durumda Bitcoin. Özellikle e, kendi çalışmış olduğum trendlerden ve kendi kullandığım e, indikatörlerle kendi bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Farklı, e, herkes farklı bir destek direnç verebilir. Farklı bir Fibonacci kullanabilir. Herkesin grafik çalışması farklı olabilir. Ama şu bir gerçek ki e, grafikte herhangi bir formasyon varsa o gerçek hedefleri söyler. Ve özellikle bir trend, yükseliş trendi mi, yatay trend mi veya düşüş trendi mi? Evet değerli dostlar, şu anda baktığım zaman bir yükseliş trendine girmiş görünüyor bu Bitcoin. Belki bir rally süreci başlayabilir önümüzdeki günlerde. Bir önceki videomda da yüz sekiz bin uzun vadedeki bir beklenti içerisinde olduğumu da videosunu çekmiştim. Halen de ben orayı göreceğini düşünüyorum. Tabi ne zaman? Tabi uzun vadede belirli dirençleri geçtikten sonra görme potansiyelimiz var. Şimdi Fibonacci'nin düzeltmesine göre baktığım zaman özellikle ben log grafik kullanıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi balinaları burada farklı bir e, Fibonacci kullanıyordur. Ben bu şekilde kullanıyorum değerli dostlar. Şimdi değerli dostlar baktığım zaman Fibonacci'nin düzeltmesi ortalama baktığım zaman sırayla işte e, üç yüz seksen altı, sıfır nokta elli, altı yüz on sekiz, yedi yüz seksen altı bunlar hepsi sıralı bir e, Fibonacci geri çekilmede destekli. Tabi bunlardan en önemlisi altı yüz on sekiz en geri çekilmelerde ve yedi yüz seksen altı bunlar güçlü bir destektir. Tabi ayı piyasası devam ederse, yani daha da olumsuz haberler gelmiş olsaydı tabi Fibonacci'nin şu nokta yani yirmi dokuz binler ee, o zaman belki izlenebilirdi. Şimdi baktığım zaman Fibonacci rakamına göre burada yedi yüz, yedi yüz yani sıfır yedi yüz seksen altı yani otuz beş bin civarında bir ikili dip yapmış arkadaşlar. Bir kere burada bu on dokuz bin yirmi üç bin bekleyenler boşuna beklemesin. Bu tren buradan geçmez gibi görünüyor arkadaşlar. Yani ben demiyorum, grafik öyle diyor. Çünkü burada baktığı zaman ikili bir dip yapmış. Bakın bir, iki. Ve burada da güzel bir trend yapmış. Şurada da baktığım zaman ortalama e, kırk beş bin dokuz yüz civarlarında ikili tepe yapmış değerli dostlarım. Şimdi şu Fibonacci'mizi kapatalım arkadaşlar. Çünkü buradaki düzeltmede Fibonacci'miz bize ne demiş? yedi yüz seksen altı bölgesinden bir dönüş sinyali yapmış. Kendi çizmiş olduğum trendlerde baktığım zaman evet gayet güzel. Bakın çok güzel çalışıyor burada. Şu indikatörümü de açtıktan sonra bu indikatörüm de otomatik destek ve direnç çiziyor. Gayet de güzel çalışıyor arkadaşlar. Şu anda günlükte bu indikatörü kullanmak isteyen arkadaşlarım şu göstergeler bölümünde şurada arama bölgesine şunu yazarsanız evet siz de e, bu indikatörle e, çalışırsınız. Gayet çok güzel çalışıyor. üç saatlik, on beş dakikalık, yarım saatlik hangi periyotta çalışmak istiyorsanız otomatik destek direkt çiziyor. Çok güzel bir indikatör arkadaşlar. Bunun dışında en çok sevdiğim indikatörlerden bir de bir tanesi de Bollinger Bandı arkadaşlar. Baktığımız zaman günlük olsun, dört saatlik olsun, bir saatlik olsun, hangi periyotta olursa olsun çok güzel destek ve direnç çalışıyor. Bakın bugün mesela ne yapmış? Bollinger Bandı'nın üst tepesine kadar e, bir yükseliş yapmış. Yani kırk üç bin yüz doksana kadar bir iğne bırakmış. Ee, şimdi arkadaşlar rally'nin başlaması için iki tane önemli seviye var. Bunlardan bir tanesi biraz önceki dediğim gibi kırk üç bin kırk üç kırk üç bin bölgesi. İkinci bir bölge daha var. Ee, orada özellikle kırıldıktan sonra Bollinger Bandı'nın haftalık. Hemen oraya da gösterelim. Evet.
Haftalıkta da baktığım zaman evet bakın kırk beş bin iki yüz altmış bölgesi görüyor musunuz? Yani bu Bollinger Bandı çok güzel çalışan bir indikatör arkadaşlar. Bunu her teknikçi çalışır. Dediğim gibi bu iki indikatör benim çok hoşuma giden bir indikatör. Şimdi haftalıkta baktığım zaman haftalıkta da bakın gayet güzel, e, çalışıyor değerli dostlar. Biz, e, kırk üç bin ve kırk beş bin iki yüz altmış bir bakın görüyorsunuz değil mi? Şu bölge. Buranın üzerinde bir iki günlük veya haftalık bir mum kapanış görecek olursak evet Bitcoin'de o zaman şu çizmiş olduğum bakın ilk önce bu kanal kanala kadar işte yetmiş dört bin olur, yetmiş üç bin olur, yetmiş beş bin olur. O zamanki, e, hedefini izleriz. Kaç günde gider veya haftada mı gider, aylıkta mı gider onu bilemeyiz. Ama dediğim gibi uzun vade neyi bekliyordum ben? E, yüz sekiz binleri beklediğimi söylüyorum değerli dostlar. Bitcoin'in ralliye, e, başlaması için değerli dostlar tekrar şöyle günlüğe geldiğim zaman haftalıkta kalsın. Haftalık daha iyi olur. Bakın elli gün E M A. Bugün Bollinger bandımızda baktığımız zaman elli E M A'nın bakın kırk üç bin sıfır seksen altı teması var. Bunlar bakın görüyorsunuz değil mi? Veya şöyle bir izlenme yapalım. Ee, ne yapmış? kırk üç bin seksen altı üzerinde bakın kapandıktan sonra, ee, çok büyük ralliler yapıyor. Bunu da belirtmek isterim. Yani bizim için kırk üç bin seksen altı ve özellikle bu Bollinger bandın kırk beş bin iki yüz altmış iki seviyesi bizim için bir direnç bölgesidir. Bu bölge hatta geçildikten sonra çocuklar bağırmayın, burada video çekiyorum. Bakın görüyorsunuz burada da zaten ikili tepe yapmış. Bu bölge arkadaşlar geçildikten sonra bakın bu bölge geçildikten sonra borsada, borsa demişim pardon özür olsun. Bitcoin'de büyük bir rally bizi bekliyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi son olarak da neden e, yüz sekiz bini beklediğimi tekrardan anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada da Fibonacci'ye göre, Fibonacci rakamlarına göre bir önceki videomda da zaten e, konuşmuştum. Tekrardan e, burada anlatayım. Şimdi baktığımız zaman bakın arkadaşlar, Fibonacci rakamımız da gayet net, güzel bir şekilde diğer in-, diğer indikatörlerimiz gibi, yani Bollinger Bandı olsun, e, şu biraz önce kullanmış olduğum destek direnç olarak veya bakın şu bölgelere, bunlar gayet güzel çalışıyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Çocuklar biraz bağırıyordu. Onlara biraz fırça kaydım. Şimdi evet arkadaşlar, baktığım zaman şu trend kırılmış burada. Burada yükselmiş. E, burada onayımızı almış. Tekrardan üst kanala değmiş. E, aşağıdaki şu trend bölgesine dokunmuş ve bakın burada tekrardan bir kırılım gelmiş arkadaşlar. Ve özellikle baktığım zaman burada şu görmüş olduğunuz Fibonacci'nin üç yüz seksen iki bölgesi bakın kırk üç bin beş yüz elli yedi bölgesine tam temas etmiş. Yani bu Fibonacci'nin nasıl güzel çalıştığını görüyoruz. Bu Fibonacci, e, uzun vadeli bize hedef söyler arkadaşlar. Uzun vadeli. Bakın eğer biz Fibonacci'ye göre de konuşacak olursak aslında dediğim gibi şu bölgelerde, yani kırk beş bin yedi yüz kırk beş bin dokuz yüz bölgelerinde şuradaki trende bakarak, bakarak konuşacak olursak bu bölgenin üzerinde, yani kırk üç bin beş yüz bölgesinin üzerinde biz en kötü mal günlük iki üç mum bırakacak olursak ee, bu sefer nereye izleyeceğiz değerli dostlarım? Fibonacci rakamına göre konuşacak olursak bakın kırk yedi bin beş yüz civarlarında Fibonacci direncimiz bizi karşılayacak. Tabi iner, iner çıkar, e, R S I düzeltmesi yapar, bilmem ne yapar, soğutması yapar. Bunlar illakine, e, olacaktır. Ama dediğim gibi biz şu Fibonacci'nin sıfır üç yüz seksen iki bölgesinin üzerinde en kötü mal üç günlük bir yeşil mum bıraktıktan sonra hızlı bir şekilde bir rally'e, e, pump mu diyorlar artık, ben borsacı olduğum için işte pump, pump bir şeyler söyleniyor da E, ben onlardan pek anlamıyorum arkadaşlar. Ben e, dediğim gibi borsacı olduğum için ben sadece grafik bakıyorum. Bu kırk üç bin beş yüz bölgesi geçildikten sonra da arkadaşlar kırk yedi bin beş yüz işte Fibonacci'nin güçlü rakamı ne arkadaşlar? altı yüz on sekiz yani elli bir bin yedi yüz seksen beş civarına kadar e, sıralı bir şekilde izleyeceğiz. Tabi bunlar güçlü rakamlar arkadaşlar. Yani şu rakamlar kesinlikle günlük düşünülmemeli. Hafta haftalık düşünebilir, aylık düşünebilir. Yani uzun vade. Uzun lafın kısası arkadaşlar, biz baktığımız zaman bakın şu trend bölgesi ortalama işte dediğim gibi yetmiş dört bin civarlarına kadar uzun vade bir izleyeceğiz, bakayım ne zamanda gider. Ve or-, uzun vadedeki işte bu, e, burada ne yapacak arkadaşlar? Bir çanak yapacak. Bu çanaktan sonra da e, burada özellikle dediğim gibi şu bölgede bir onay bölgesi gördükten sonra yani, e, yetmiş dört bin mi olur, belki gün ileri geçtikten sonra ne bileyim yetmiş beş olur, yetmiş altı olur. Bunu o zaman bu bölgelere geldiği zaman bir analiz daha yaparız. E, ondan sonra buranın üzerinde kaldığı zaman ben Fibonacci'nin aslında beklediğim nokta şu rakam arkadaşlar, uzun vadeli. Tamam mı? Bu rakamı ben uzun vadede bekliyorum değerli dostlar. Umarım, e, faydalı bir eğitim çalışması olmuştur. Dediğim gibi buradaki anlatılanlar benim düşüncemdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, uzun vadeli şimdilik izleyeceğiz değerli dostlarım. Yani şöyle bir destek de verelim değil mi? Destek vermedik. Hatta tabii destek olarak ne izleyebiliriz? Aslında baktığım zaman şu kendi otomatik çizen destek bölgesine baktığımız zaman, e, evet, yani şu bölgede yeşil bölge bizim destekti. Yukarıdaki kırmızılar da bizim, şu Fibonacci'yi kaldıralım da. Evet. Evet. Ha, Fibonacci'yi niye kaldırdık? Yani otuz dokuzun bölgesi Fibonacci ile aynı bölgede hemen hemen. Şu rakam arkadaşlar bakın şuranın altına sarkmasın, zaten şu trend kırılmasın. Baktığım zaman evet otuz dokuz bin sekiz yüz e, altına kapatmadığı sürece bu trend şimdilik bozulmaz. Zaten baktığım zaman şurada trendin üstüne de gitmişiz arkadaşlar. Bakın şu trend de kırılmış sırayla. E, ilk etapta dediğim gibi şu rakamları izleyeceğiz. Aslında kırk beş bin sekiz yüz, kırk beş bin dokuz yüz o vermiş olduğum işte Fibo, e, Bollinger Bandı direnci, işte E M A, e, elli pardon iki yüz bölgesi. Bunlar sıralı izlenecek. Ondan sonra acaba ne olacak? Biz Arkadaşlar bakın, ee, Golden Cross. Golden Cross dört saatlikte olmuş. Son kez burayı da anlatayım. Evet. Bakın dört saatlikte bir kesişme gelmiş, tamam mı? Bir Golden Cross yapmış. Evet, günlükte de asıl Golden Cross ne olur? Büyük büyük ralliler aslında, aslında o zaman başlar. Bakın elli günlükler iki yüz günlüğün kırılmasında büyük ralli başlar aslında. Bakın şurada görüyor musunuz? Kırıldıktan sonra ortalama ne kadar sürmüş? Kaçıncı aydan bak. Şuradan aldığım zaman dokuz Mayıs iki bin tarihinden kırılıyor. Ralli nereye kadar devam ediyor? Yine on dört Nisan iki bin yirmi bire kadar sürüyor arkadaşlar. Bakın ne kadar uzun vadede ee, sert bir şekilde gidiyor. Şimdi altcoin'ler çok ucuz arkadaşlar. Ee, Bitcoin dediğim gibi bu rakamlar üzerine çıktıktan sonra altcoin'larda e, uzun vadeli güzel bir yerlere, dip seviyelerinde çok olan trende girmiş bulursanız çok güzel paralar kazanırsınız diye düşünüyorum. Ee, burada anlatacaklarım dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İnşallah faydalı bir e, grafik olmuştur. Bol kazançlar, hayırlı yatırımlar değerli dostlarım.